Demokratik komünal ekonomi konuşmak isterim sizinle. Şimdi demokratik komünal ekonomi esasen temelini nereden alır? Yani bir tanımlama yapmak gerekirse temel paradigması nedir? Dayandığı argümanlar nelerdir? İsterseniz buradan başlayalım.
Teşekkür ederim. Şimdi her şeyden önce hani komün kelimesine baktığımız zaman kavram olarak Latinceden gelen bir kelime ve paylaşma sözcüğünden türetilmiş. Dolayısıyla komünal ekonomide paylaşmayı hedefleyen ve üretimi de bu bağlamda ele alan ve uygulayan bir yaşam biçimini ifade ediyor. Dolayısıyla paylaşmak, ortaklaşmak, toplumsallaşmak esas şiarı bu. Dolayısıyla böyle bir sistemde doğayı, emeği, başkasını sömürmek üzerinden yürüyen bir mekanizmayla taban tabana zıt. Bildiğiniz gibi içinde bulunduğumuz kapitalist üretim ilişkileri büyük ölçüde el koymaya bağlı. Yani ya toprağına el koyma, işte üretim araçlarına el koyma ve bu bağlantıda da hem işte buradaki kaynakları işte hep Orta Doğu'da da gördüğümüz, Türkiye'de de sürekli olarak gördüğümüz ve dünyada zaten hani yıllar 250-300 yıldır gördüğümüz süreçte insanları topraksızlaştırıp, üretim araçlarından uzaklaştırıp buraları ham madde ve enerji kaynakları olarak kullanmak ve oradan toprağından edilmiş, yerinden yurdundan edilmiş insanları da emek güçlerini kullanarak kendileri için çalışacakları ücretli köleler haline dönüştürmeye yarayan bir sistem. Dolayısıyla bu sistemde bir paylaşımdan söz edilemeyeceği gibi demokrasiden de söz edilemez.
Evet.
Çünkü bütün bu ifade etmeye çalıştığım meseleler, yani sömürü, el koymak, efendim savaşlar, bu çünkü şiddeti de beraberinde içeren süreçlerdir. Çünkü hiç kimse kendi toprağını, kendi emeğini gönüllü olarak, gönül rızasıyla bu şekilde bir kesime nakletmez, aktarmaz.
Evet.
Dolayısıyla burada bir bunu zorla razı etme gibi bir süreç beraberinde gelir ve bu da hem ideolojik ama özellikle de şiddeti beraberinde getirir, şiddet araçlarını beraberinde getirir. Dolayısıyla bir kapitalist ekonomi içerisinde bugün hani modern diye tırnak içinde tanımlanan kapitalist ekonomi içinde demokrasiden de söz etmek esas olarak mümkün değildir. Burada büyük ölçüde bu şeyin, bu işte toplumun, halkların bu karşı karşıya kaldıkları bir yıkım burada söz konusu olur ki biz bugün artık bugün geldiğimiz süreçte, kapitalizmin bugün geldiği noktada bunu en sert şekilde yaşıyoruz. Hem ekolojik yıkımla bunu yaşıyoruz. Hem emek sömürüsüyle bunu yaşıyoruz. Hem toplumların, halkların birbirine düşmanlaştırıldığı bir takım çıkarlar için, gene egemen sınıfların çıkarları için düşmanlaştırıldığı ve savaştırıldığı bir yapıda, bir mekanizma, bir konjonktür içinde bulunuyoruz. Dolayısıyla bu süreç her yönüyle yıkımı beraberinde getiriyor. Hem de bir coğrafi farklılıkta gözetmeden, elbette farklı Orta Doğu coğrafyasıyla kıta Avrupası coğrafyasında ya da Latin Amerika'da, Afrika'da farklı olabilir ama her şekilde kendi içerisinde bir yıkım ve yıkıcılık ortada.
Evet.
Ki burada da hani en önemlisi bildiğiniz gibi küresel ısınmayla beraber tüm dünyayı giderek yaşanmaz hale getiren ekolojik yıkım. Burada çok temel.
Evet.
Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Burada şey de çok önemli tabii, bir küresel üretim süreci içerisindeyiz ve bu küresel üretim zinciri, küresel üretim ağları içerisinde de sömürü de küreselleşmiş durumda.
Evet.
Yani sadece bir yerde, bir bölgede işte bir kesimin, bir emekçi kesimlerin bir yerde şeyi değil, burada yarattıkları işte artı değer ya da sömürüden bahsetmiyoruz. Bütün halkların aslında içine alındıkları küreselleşmiş, yaygınlaşmış bir sömürü düzeninden de aynı zamanda bahsediyoruz. Şimdi burada bu yıkımdan kurtulmanın yolu bir şekilde toplumsal mücadeleden geçiyor tabii. Yani bunun başka bir yani tarihsel olarak da...
Değerli Müftüoğlu, tam da bu konuda araya girmek isterim.
Buyurun.
Kapitalist modernitenin yarattığı tahribata ilişkin çok iyi özetlediniz.
Tabii.
Demokratik komünal ekonominin yaşama geçirilmesi durumunda işçi emekçileri konuşacağız ama öncelikle genel anlamda toplumun erişebileceği refah düzeyi nasıl olur?
Bir kere her şeyden önce yani bir sınıfın bütün bir toplumu, bütün bir halkları kendi çıkarı uğrunda sömürdüğü, savaştırdığı, işte yıkıma götürdüğü, doğasını, yaşam alanını yok ettiği bir sürecin ortadan kalktığı, daha paylaşımcı bir üretim sürecinin gerçekleştiği ve dolayısıyla da dolaşım sürecinde de esas olarak bir paylaşımcılığın olduğu bir ekonomiden bahsedebiliriz burada. Dolayısıyla böyle bir yapı içerisinde birinin diğerini sömürmesi, birinin diğerinin üzerinde onu ezmesi, onu yok etmesi süreci ortadan büyük ölçüde kalkar. Bu aslında aynı zamanda sadece bir ekonomik mesele ya da ekolojik bir mesele olmanın yanı sıra bütün bu süreçlerde o biraz da razı etme, rıza göstermeye zorlama mekanizması içerisinde halklar arasında ayrımcılık yaratmak, etnik kökene göre, inanca göre, efendim cinsiyete göre ayrımcılık yaratan bir anlayışı beraberinde getirdi bildiğiniz gibi.
Evet.
Bugün bütün dünyada birçok yerde halkların birbirlerine karşı düşmanlaştırıldığı bir mekanizma var.
Düşmanlaştırılmış, evet.
Dolayısıyla her şeyden önce bu aynı zamanda bir toplumsal Barışı da beraberinde getirecektir. Yani ekonomik anlamdaki kazanımların yanı sıra, yani o sömürü düzeninin ortadan kalkması, ekolojik yıkımın sınırlandırılması en azından, ama bunun yanı sıra bir de toplumsal barışın da sağlanması ve dolayısıyla savaşların da büyük ölçüde ortadan kalktığı bir süreci getirecektir. Bu neyi getirir? Kaynakların İnsanların kendisi için harcanmasını, toplum için harcanmasını getirir. Bugün baktığınız zaman dünyada kaynakların çok büyük bir kısmı silah harcamalarına, savaş harcamalarına gidiyor.
Evet.
Dolayısıyla emekçilerin bugün, sadece Türkiye için söylemiyorum bunu, bütün dünyada, Amerika Birleşik Devletleri'nde de, Almanya'da da, efendim Çin'de de, her yerde baktığınız zaman büyük ölçüde cebindeki paranın ya da cebine girmesi gereken emeğinin, alın terinin karşılığının büyük ölçüde oradan kısılıp bu tür harcamalara, silahlanma harcamalarına gittiğini görüyoruz. Ve bu giderek artıyor. Bakın en son süreçte hani Almanya'nın bu son Ukrayna meselesiyle de beraber silaha, savaş yatırımlarına yaptığı harcamaları düşünün. Yani dolayısıyla bu sadece hani daha çok böyle çevre ülkelerin yaşadıkları bir mesele değil. Bu bütün dünyanın küresel olarak maalesef yaşadığı bir süreç. Dolayısıyla böyle bir paylaşımcı bir ekonomi modeli, daha sosyal bir ekonomi modeli içerisinde, demokratik bir model içerisinde. Çünkü zaten bunlar birbirini içeriyor. Demokrasinin olması için o sömürü mekanizmasının ya da insanların işte topraklarının, efendim işte ağaçlarının, ormanlarının, derelerinin ortadan kaldırılmaması, birinin çıkarı için olmaması gerekiyor. Demokrasinin olduğu bir yerde bugün mecliste çıktığı gibi bir efendim zeytinliklerin, bir avuç sermayedarın kârı için onlara rahatça sömürecekleri bir alan olarak getirilmemesi gerekiyor. Demokrasi budur. Demokrasi dolayısıyla insanların kendi yaşamı üzerinde söz hakkına sahip olmasıdır. Evet. Bu da zaten insanca yaşayacak demokratik bir toplumu beraberinde getirecektir diyebilirim.
Peki değerli Müftüoğlu, şimdi şu anki işçi emekçilerin, özellikle Türkiye'yi göz önünde bulunduracak olursak, yakından takip ediyorsunuz siz de yaptıkları, verdikleri mücadeleyi, yaptıkları eylemleri yakından takip ediyorsunuz. Şimdi demokratik komünal bir ekonominin gerçekleşmiş olduğu, yaşam bulduğu bir ülkede işçi emekçiler böylesi bir sistemde nasıl bir çalışma yaşamıyla karşılaşır? Yani bugünü ve demokratik komünal ekonominin uygulanması durumunu karşılaştıracak olursak neler söyleyebiliriz?
Bir kere her şeyden önce şunu söyleyebiliriz. Şimdi bugün bakın işte işsizlik diyoruz değil mi? Çok yüksek işsizlik oranı var.
Evet.
İşte iş bulamıyorlar. Gençler iş bulamıyorlar.
Peki çalışsalar, iş bulsalar ne olacak? Orada da asgari ücrete açlık sınırının altında bir gelirle, bir parayla çalışmak zorunda. En kötü koşullarda, bu kadar iş cinayetinin olduğu, bu kadar ağır çalışma koşullarının olduğu yerde çalışmak zorunda bırakılacaklar. Bir kere her şeyden önce böyle bir ekonomi içerisinde, yani kapitalist üretim dışında bir komünel ekonomi yapısı içerisinde insanlar buna mecbur kalmayacaklar.
Evet.
Yani her şeyden önce kendi hani işte haklarını, efendim kendi topraklarını, kendi üretim araçlarını, efendim kendi yeteneklerine göre, kendi temel isteklerine göre kendi emek güçlerini başkasına devretmeden, o şeyini, iradesini devretmeden kendi iradeleri içerisinde bir üretim mekanizması olacak. Bu da tabiatıyla daha insanca çalışmayı, daha insanca yaşamayı da beraberinde getirecek.
Beraberinde getirir, evet.
Elbette bu şey demek değil. Herkes yan yatacak, kimse çalışmayacak, efendim sadece herkes çok iyi yaşayacak. Hayır, elbette bu hayatın gerçeği, zaten çalışmak ve doğal bir mesele yani insan. Ama burada önemli olan insanların üzerinde tahakküm kurmak ve zorla o tahakküm üzerinde kurduğu tahakkümle o koşul, insanlık dışı koşullarda çalışmaya zorlamak. Bunun ortadan kalkması esas olan ve her aşamada söz hakkının bulunması. Yani kendi üretim sürecinde de söz hakkının bulunması esas olur. Ve dolayısıyla böyle bir modelde dağılım da, yani üretimde elde edilen kaynakların dağılımını da demokratik olarak gerçekleşmesi kendiliğinden zaten gelir.